Bir de şöyle bir değişiklik var. Abi dizisinde öncelikle şöyle bir şey yaşandı. Olaya gelelim şöyle. O yaklaşık bir kısa bir bölüm çekiliyor. Bir 20-25 dakikalık bir çekim yapılıyor. Taylan biraderler yönetmeni o zaman. Bu bölümü çekilince de bu ne yapıyorlar biliyor musun? Yönetim ve yapım şirketi işte Kenan, oyuncular hep beraber seyrediyorlar. Ve Kenan İmirzalıoğlu hiç beğenmiyor.
Kenan İmirzalıoğlu.
Aa, ki çok iyi bir yönetmendir Taylan.
Hiç beğenmiyor. Çekim tabii dünya ünlüdür hatta.
Evet.
Ben şaşırmıştım.
Ben de bir.
O da şey yapınca, hiç beğenmeyince tabii ki bu homurdanmalar başlıyor. Bayağı sözlü, ne diyeyim, mobbing tarzı konuşmalar yapılıyor. Yani şurada şöyle bir durum gerçekleşiyor. Şöyle bir başlık veriyor. Kenan istedi, yönetmen değişti.
Aa.
O kadar.
Tabii en yakın arkadaşı Cem Karcı'yı oraya dahil ediyor. Sonra ben Cem Karcı'yı da araştırınca bakıyorum ki bütün tatillere beraber gidiyorlar. Beraber hep fotoğrafları, paylaşımları var. Bakın burada da oluyor. Bu Ezel dizisinin ekibi ama Cem Karcı da var burada.
Hani hangisi?
Uzun saçlı, Kenan'ın yanındaki sarışın bayanın yanındaki bey.
Görmüyorum.
Aa, o bey
Uzun saçlı bey
Hani ya?
şey Kenan Doğulu'nun hani şey sımsıkı sıkı sıkı zamanı.
gibi düşün. Bak transparan bir gömlek var.
Vallahi ha, şu an anladım ortada. Hiç bakmamıştım.
Bak şurada da bak. Şurada transparan gömlek giyen bey.
Şurada.
Saçından dolayı sen onu
Can Bey. <laughs> Evet.
Cem Kırcı. Cem Karcı.
Cem Karcı.
Hı hı.
Tamam. E peki en baştan niye istememiş? Madem bu kadar yakın arkadaşlar. Oyuncunun böyle bir hakkı yok mu?
Yok, ilk başta yapım ya Sahipsizler dizisini yapıyorlardı kendileri o zaman.
Ha.
Daha sonra Kenan İmirzalıoğlu tabii ki istemeyince, Kenan İmirzalıoğlu da oldu, çok söz sahibiymiş orada.
herhalde ama.
O istemeyince ne oluyor? Ondan sonra Cem Karcı Sahipler dizisinden de rahatsız.
Ee.
Ekip de komple şeye geliyor, Abi dizisine geliyor.